Merhaba beyler bayanlar, bugün sizlerle birlikte bir şeye geldi. Maçlarımıza katılmaya geldi. Mezarcıyı herkes tanımıyor olabilir. Kısa bir videosunu koyarım başa. Koyabilirsem. Artık mezarcı maçlarımızda yer alacak. Ve Allah. No Way Jose'yi dövüyoruz. No Way Jose diye adam mı olur lan? Al sana. Oha. Engelledi. Lan lan lan. Şerefsiz. Ağzına. Tekmik diyoruz. Tekmik. Tekmik canavarı. Şimdi bir reverse daha yapması lazım. Atar mıyım? Allah seni. Git. Oh. Oh. Kafayı yedim yumruğa ney? Engelledim. Ol sana. Gel lan buraya. Ol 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 ol. Diye Finn Balor bizi bekliyor şu an. Yakaladım. Ol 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 ol. Şimdi şunu atmamız lazım. No Way Jose kalk lan ayağa. Kalk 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 kalk. Git. Vay senin ben reverse'üne ama. Vay senin. Nasıl reverse dedi be? Ali geliyor. Oy! Çok pis yumruk yiyorum şu an. Tam böğrüme böğrüme vuruyorlar. Of. Engelledim. Tut. Lan oğlum. Aa, gelir gelmez. Lan ayağa bir kalkarsam göstereceğim sana. Ben bir ayağa kalkayım da. Uf. Süper kick attı. Aa. Lan bir reverse yemedim. Reverse'ün bozuk çalışmıyor. Vallahi Allah lan sabahtan beri dayak yiyoruz oğlum artık. Heh. Ulan şimdi yandın sen. Al ulan. Lan git. Ana ya. Oha direkt. Geç lan. Allah seni kahretmesin. Reverse yemiş olmam lazım. Vay arkadaş reverse çalışmıyor ki. <laughs> Ağzıma ettiler benim. Cana bak. Sol altta cana bak.
Lan bırak beni. Oh. Artık git la. Yeter lan. Papa Shango geldi. Shango'yu tuttum. Ya hak.
Burayı boşalt.
Ya beni beklemeyin abi, gözünüzü seveyim ya. Ya gidin ya. Of. Of be Ali. Yeter Ali. Ol sana. Delali misin lan sen? Delali ile bir bağlantın var mı? Ali'yi yerde dövüyorum şu an. Hareket çakacağım Ali'ye. Ali. O zaman bunu. Hop güm. Hop güm. Bum bum bum. Sen kimsin oğlum? Ha çok yoruldum hani. Sen de bana gel. Biz sen eksiktin Jey Uso. Ulan. Uy kafa attı. Abi gitsene şunu düşürsenize. Allah sizin belanızı. Ali'yi düşürsenize. Gitsene. Ulan var ya. Ne ballı adam ya. X'le. İnşallah finisher'ın yoktur var ya. Oh. Hadi be şu reverse olsun. Reverse'ün olmasını bekliyorum şu an. Öldüm hocam. Ölüyorum. 50 kişi dalıyorlar hani. Oh benim. Yeter. Al ulan, arkadan dalmak var mı öyle? Al. Madem arkadan dalıyoruz al. Bak ya Ali. Ali gözünü seveyim git ya. Artık beni bir bırak, beni bir sal ya. Beni bir sal ya. Bak bu da bana geldi. Jey Uso artık yeter. Tut şunu. Al o zaman kardeş. Al. Ulan reverse'üm dolmamış mı? Dolmamış. Oo benim. Bu arada karakterin saçlarını yapmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Şu an al o zaman. Git lan git. Yeter. Sen çok oldun. Rusev geliyor. Ananı. Ben 2 dakika geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam edebiliriz. Bir önceki maçta neler oldu anlamadım. Bizi araya aldılar ve attılar. Karakterime saçını yapıp geldim.
Başladık. Dolph Ziggler. Dolph. Oha. Ulan. Gelir gelmez direkt dayak. Oo sırtım. Ulan bir ayağa kalkarsam. Ah be, reverse yemedim ya. Zamanında basamadım reverse tuşuna. O al bakayım. Lan oha ama. Bu kaçıncı reverse? Ha yeter. Şöyle ye şunu. Ol. Bir de hareket çekek. Dolph Ziggler ölüyor. Elias bize geliyor %90. Elias sen hayırdır koç? Sen bir yere düş bakayım. Al bakayım Dolph Ziggler. Ama bir... Lan. Abo. İkisi de bana gelecek şimdi. Eyvah. Tamam, ikisi birinize alın abi. Çok iyi. Yeni geleni de alacağım ben. Dolph Ziggler sakın gelme, döverim bak. Tut. Ah be. Tut şimdi, tut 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 tut. Hop. Hocam. Bak seni kurtardım, git Elias. Seni de alırız. Sıkıntı yok. Oha, Big Show geldi. Abo. Big Show bize geldi. Kurtulduk Allah'tan. Al bakayım. Big Show'da dayak yiyordu. Tuttum. Ol ol ol. Ol. Onunu. Ayıya bak. Kurtuldum. Git lan. Sen kimsin oğlum? Tuttum. Ol. Oy. Hiçbir yere basmadan niye hareket yaptın la? Tuşa basmadım. Tuşa tıklamama rağmen hareket yaptı. Yine reverse yeriz. Sıkıntı yok abi ya. Lan yeter. Hayatımın dayağını yedim. Git. O zaman geç bakayım. Gel. Al sana. Elias ölüyordu. Ve finisher geliyor. Hazır mıyız? Ve o gün. Elias öldü hocam. Ama Elias'ın şeyi çok. Biraz bunu reverse'lerini kullandırmak lazım. Evet, bir tanesini kullan. Aha, sesi geldi. Abi git. <laughs> Ya çıldıracağım ya. Al o zaman. Sesi gel. Dayak yiyorsun kardeş. Tuttum yine. Ol. Tam biraz bekleyeyim. Biraz aha, kalk oraya doğru. Çok iyi. Çok iyi abi. Kalk kalk kalk. Bekle sadece. Şimdi vur. Güle güle sese gel.
Lan. Şerefsize bak. Direkt bize geldi. Hayırdır koç? Bir sıkıntın var. Bak ya Elias. Kesin bize dalar diyecektim. Oh adamsın lan sen. Allah kahretmesin. Yine reverse yedik. Nasıl reverse yiyorlar ya? Abi reverse tuşu çalışsana. Ana ana. Ebenin ama yani. Yahu yeter be. Bir git artık ya. Elias mısın nesin ya? Git artık lan. O bana vurdu. Allah kahretmesin ya. Yemin ederim çok pis sıkıştım. Ah. Ah. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Oha 2 2 2 2 vs 1 2 vs 1 2 vs 1.
Köpek yatıyor masanın üzerinde sen değil mi?
Big Show var ya senin ben ama. Of var ya. Hayatımın engellemesini yaptım. Oh, o da engelledi. Oh. Az daha gidiyorduk ha. Kim vurduya gidiyorduk az daha. Oo, Rey Mysterio geliyor. Şu Big Show'u almam lazım bir an önce. Gel lan buraya. Big Show musun nesin? Lan Rey Mysterio. Sal beni bir sal. Kalk abi kalk. Ve geber. Ama yeter. Bir kişi daha elendi. Sakın ipe tutunma. Tamam, herkes birbirine savaşıyor. Çık abi şuraya çık. Çık, en iyisini yaparsın. Çık bekle. He, şeyimiz de olsun en azından. Reverse dolduruyorum şu an. Şerefsiz. Tamam. Sakin. Relax. Vay arkadaş bir bırak bir salın beni la. Eleyemezsin kardeş, hayır. Yuvarlak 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 yuvarlak. Yuvarlak yuvarlak yuvarlak. X X X X X. Yuvarlak yuvarlak yuvarlak. Üçgen üçgen üçgen. Al bakayım. Kimi eliyorsun sen? Big Show çıldırdı bu arada. Hadi bakayım güle güle kardeşim. Ama buraya gelecektin ya. Sen niye oraya gittin ki? Uy. Lan. Ama bir o Big Show yüzünden oldu. Araya kaynadık. Ben anlamadım bunu ya. Araya kaynadık ya.
Aa, ölüyorum hocam. Ölüyorum. Yerden kalkamıyorum hocam. Beni kaldırtmıyorlar hocam. Ve oh. Ve bir hareket daha çıkıyoruz. Yeter artık. Senin canın nerede? Senin canın kalmamış ki. Gitsene oğlum. Senin artık gitmen lazım. Bir. Allah seni kahretmesin. Gitmiyor la. Bir adama gitmiyor herhalde. Finisher'ın yok değil mi? Yok. Bak ya yine elemeye çalışıyor. Abi sen beni eleyemezsin. Kare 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 x x x x. Yuvarlak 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 yuvarlak. Kare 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 kare. Ol. Yeter lan. Git artık. Bak Seth Rollins bize doluyor. Uf, öldüm öldüm dirildim ya. Seth Rollins lan bir git ya. Allah seni. Tamam git ona dal abi. Çok iyi. Dolph Ziggler gitti. Rey Mysterio nerede? Dolph Ziggler gitmedi bu arada. Git hadi Dolph Ziggler. Bak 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 bak. Görüyorsunuz değil mi? Lafım yok. Bekleyeceğim abi. Bir reverse'üm daha da olsun. Beni şu an aşağı atamaz. Reverse yedim mi ben? Reverse yedim sandım da reverse yememişim. Artık. Öf bıraksana be. Dolph Ziggler'i alıyorum abi. Yeter. Dolph Ziggler sen çok oldun. Dolph Ziggler de gitti. Var ya Angelo Dawkins'in canı daha çok ha. Onu söyleyeyim. O kolay kolay gitmez. Git lan Dolph Ziggler. Hayır. Nasıl fırsattan istifade etti lan o? Gördünüz. Engelledim. Al. Böyle adamı engellerler. Rey Mysterio. Ol bakayım. Lan git. Git Rey'e dal git ya. Allah seni var ya. Hayır. Ulan var ya ben şimdi Rey Mysterio geçip seni elemez miyim? Bekle. Ağzına sıçtım şimdi senin. Gel buraya gel. Şu bir. Şu iki. Çok sinirlendim sana gel. Sen çok fırsatçısın. Hadi reverse'e kardeş. Hadi. Al. Bunu da al. Devam devam. Abi ya ama bırak beni be. Beni bir sal ya. Beni bir salar mısın kardeş? Ulan şunu at aşağı. Git lan.
Sal bunu. Bana sal kardeş. Ya bırak Big Show. Allah seni kahretmesin ya. Dal Big Show ha. Ben şu Angelo Dawkins'i atacağım abi. Ayar oldum ha. Aha, Big Show gitti. Of helal lan sana. Adamsın sen. Çok iyi korudun beni. Bırak bak bırak. Gözünü seveyim ne olur. Bırak. Bırak elimi şunu bırak. Allah seni Jimmy Uso ya. Jimmy. Ah. İkisi bir oldu bu sefer. Tut şunu. Ben biliyorum abi bana dalacağını. Helal lan adamsın sen. Üzerimize attı ki Allah'tan. Angelo Dawkins gel buraya. Seni bırakmayacağım oğlum ben. Seni ben. Gel lan buraya. Abi tut şunu. Tutamıyorum ki. Oh. Ben sana bırakmayacağım. Söyledim de bir sal beni la. Yok salmıyor ya valla. Öldüm öldüm ya. Yuh. 70 kişi de aldılar. Of. Ben şu Angelo Dawkins'i atacağım. Abi ayar oldum. Önce sen git lan. Git. Yok gitmiyor ya. Yine saldım. Git lan. Şu bir. Şu iki. Tık tık. Aman kodum. Gel buraya gel. Seni bırakmayacağım gel. Git. Yeter. Bana mı geliyorsun? Gel. Gel aslan parçası gel. Attılar. Olsun abi, hıncımı aldım. Neyse beyler. Bu video buraya kadar. Görüşmek üzere.